Rüyada bir mezar gördünüz. Belki karanlık bir mezarlıkta yürüyordunuz. Belki bir mezarın başında ağlıyordunuz. Peki bu ne anlama geliyor olabilir? Carl Jung'a göre mezar sadece ölümle değil, içsel dönüşümle de ilgilidir. Gelin bu sembolün derin anlamına birlikte bakalım. Mezar, görünürde sonu simgeler, hayatın bitişini. Ama rüya dilinde her ölüm ve mezar bir yeni başlangıcın kapısıdır. Jung'un bakış açısına göre mezar, bilinç dışımızın geçmişe ait bir parçayı gömdüğü yerdir. Belki bir ilişki, belki bir alışkanlık, belki de bir benlik hali artık ölmüştür ve gömülmüştür. Mezar rüyaları genellikle gölge arketipiyle ilişkilidir. Bilinç dışına bastırdığımız, görmek istemediğimiz taraflarımız mezar sembolüyle yüzeye çıkmak ister. Aynı zamanda yeniden doğuş arketipi de devrededir. Jung der ki, gerçek dönüşüm önce eski benliğin ölümüyle başlar. Rüyanızda mezarda yatan kişi sizseniz bu bir benlik dönüşümüne işarettir. Eğer bir başkasının mezarını görüyorsanız o kişiyle olan ilişkinizde bir tamamlanma ya da veda yaşanıyor olabilir. Kimi zaman bu, hayattaki bir yükü ya da duygusal bağı artık bırakmaya hazır olduğunuzu gösterir. Mezarlar her zaman korkutucu değildir. Bazen geçmişi gömmek yeni bir yaşam için gereklidir. Peki siz bu rüyada mezara neyi gömdünüz? Yorumlara yazın, birlikte yorumlayalım.